Altın Kol'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle bir bet sitesi göstereceğim. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu sitenin şöyle bir şeyi var. Direkt girdiğiniz zaman bir kod vereceğim ben size. O kodu girdiğiniz zaman 5 dolar kazanacaksınız. Bu 5 doları kazandığınız zaman girip buradan şöyle maçları görebilirsiniz. Dota 2, LoL, CSGO gibi oyunlar resmi maçlarda bahis yapıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, sorabilirsiniz. Üçlü mü oynayacağım, ikili mi, tek maçını oynayamaz mıyım falan diye sorabilirsiniz. Tek maç oynayabiliyorsunuz. Böyle basıyorsunuz bir tanesine. Buradan bende şu anda yok para, aslında var. Kazandım ama site birazcık bekletiyor parayı almanız için. Ondan sonra buraya betinizi ne kadar olduğunu yazıyorsunuz, onaylıyorsunuz, oluyor. Bunu peki ben tanımıyorum takımları falan diyebilirsiniz. Ben Dota'nın A'sını B'sini hiçbir şeyini bilmem. Ama yatırdım bir tanesini, kazandım. Ya buradaki düşük oranlara bakarsınız, bir de oynama sayısına. Mesela burada 1445 kişi bunu oynamış, 466. O 466 olan 366. Bu biraz tehlikeli. Bunu düşünebilirsiniz. Ama bu mesela gelir. 1.40 735, 130 kişi 2.59. Bunun gelme olasılığı daha yüksek ötekilere göre. Ya bu adamlar biliyor ki bir şey öyle bir şey yapmışlar. Veya bakayım şununla girilmez. Ha bu girilir mesela şu. Bunun garantisi var. Adam 3000 kişi yatırmış, 292 kişinin gelmeyebilir. Bir de burası var. Bak bu garanti gelir. Ben bunu oynayayım aldığımdan sonra paramı. 11.000 kişi basmış. Yani bir bildikleri vardır. Size göstereyim, oynadım hatta. Dün oynadım ilkini. 5 dolarımı yatırdım. Pardon, alttaki FaZe Clan'a. 7.95 olarak ben bunu aldım. Sonra 7.95'i de yatırdım Dota'da. Bu da 12,5 dolar gibi bir şey olarak bana geri dönecek. Daha hala gelmedi. Herhalde bir saat falan bekletiyor. Ya da yarım saat. Bilmiyorum, yarım saat geçti ama. Ondan sonra size şimdi promo kodu göstereceğim. Promo kodu buraya yazıyorsunuz ama öncelikle benim promo kodum bu. Bunu yazdığınız zaman buraya promo kodunu ben kullandığım için yok. Buraya geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Onayla diyorsunuz. 5 dolarınız oluyor. Bir de soracağınız sorulardan biri, ben para vermeden, yani skin vermeden bunu çekebilir miyim 5 doları? Böyle bir şey sunmamış site bize. Yani store'a geliyorsunuz ve böyle bir kuralı da var. En az 10 dolarlık eşya çekebiliyorsunuz buradan. Ve bir de 5 dolar yatırmadan hiçbir şey çekemiyorsunuz buradan. Yani 5 dolar yatırmanız gerekiyor.
Yani 5 doları hemen başta yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Ya ben de çünkü kaybetme ihtimaliniz var. Ben de burada dolarımı 35-40 falan yaptığım zaman 5 doları yatıracağım. Yani o da bakalım şöyle en uygun şeyler. 10 dolara şu var. Factory New. Şu an ben buna falan alabilirim belki. Şu 121 dolar. Bunların ucuzu var mıdır yok mudur bilmiyorum. Belki buraya kadar oynarım. Belki şöyle bir şey çekerim. Daha herhalde sonu yok. Bu kadar. Ya ben şöyle bir şey çekerim herhalde ya da gelirse 20-25 dolarlık bir şey çekerim. Yoksa yani bu seviye gelmediği sürece çekmem. Ya size de tavsiye etmiyorum. Tutup en başta 5 dolar varken 5 dolar yatırmanızı. Çünkü fazla bir kar yok. Yani burada yaparsanız ya da 5 doları yatırıp oynamayın sakın. Yani o adamın verdiği parayı kasmaya çalışın. Sonunda şey yaparsınız ve güvenilirdir. Çünkü Drake Moon'u bilirsiniz. Drake Moon'un yapımcıları bunlar da. Yine. Yani başka anlatacağım. Depoziti zaten buradan yapıyorsunuz. Affiliate kısmı boş. History'de oynadıklarınız zaten buradan gelecektir. Diyeceklerim bu kadar. Yani başka eğer anlamadığınız, sormak istediğiniz şeyler olursa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.